Kalbimdeki yara derindir, sızlatır durur canımı. Ağlar durur, ağlar durur gözlerim, yaram derindir, yaram derindir. Sevda diye hapsettim yüreğime, meğer hançer gibi saplandı yüreğime. İyileşmez ki bu yara, kanatır ki yüreği, sızlatıyor canımı, ağlar dururum. Ne de olsa bu yara geçer diye kendi kendimi avuturum. Ne de olsa bir daha olmaz diye diye kendi kendimi avuturum. Geçmiyor içimdeki sızı, kabuk bağlasa kanar yaram. Dinmiyor içimdeki sızı. Gel desem gelir misin? Yine hançerleyip gider misin? Yapmadım bir şey değil. Her seferinde inandım, elimi uzattım, sırtımı dayadım, hançeri sapladın. Ne de biliyor bilmiyorum, gitmiyor gözüm önünde o ki anılar sızlatır canımı. Biliyorum köşende oturup bana gülüp duruyorsun. Ama ne yapayım, ne yapayım, söz geçiremedim hain yüreğime. Biliyorum gülüyorsun köşende, ama söz geçiremedim hain yüreğime.
Hain yüreğime. Neden böyle oldu diye sora sora her şeyi sorgular oldum. Olan bir inancım kalmadı burada. Hiç kimseye inanmıyorum. Bakan gözlerim artık şüpheyle bakmayı öğrendi. İnanan kalbim artık inanmayı öğrendi. Ne olur git diye söyledim ama gitmedin. Her seferinde bile bile kanattın kalbimdeki yarayı. Giden gitmiş diyorsam ama söz geçiremiyorum. Yüreğim yanıyor, içim kan ağlar. Yine gözüm daldı uzaklara, kimi arar bilmiyorum. Elim varmıyor bu hayatta bir şeyleri yaşamaya, bir şeyleri yaşamaya. Dur gitsem bile kendimde kaçamam. Keşke kendimde kaçabilsem. Keşke kendimde kaçabilsem. Olmuyor, olmuyor. Yaralı yüreğe çare bulmuyor. Her gelen acı daha çok derinleştiriyor.